Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Çok kez yayınlandı ama hala soran arkadaşlarımız için tekrar çekiyorum. B sınıfı ehliyeti olan arkadaşlar 50 cc'ye kadar motosiklet kullanabilir. 125 cc kanunu çıktı zannedip de B sınıfı ehliyetinizde 125 cc motosiklet kullanmayınız. Bunun için bir kursa kaydolmanız lazım. Belli bir ders saatinden sonra motosiklet sınavına, yani direksiyon sınavına girerek, sadece direksiyon sınavına gireceksiniz yalnız arkadaşlar. Yazılı yok. Sadece 125 cc motosiklet ile beraber Milli Eğitim'in yapmış olduğu sınava katılacaksınız. Sınavda başarılı olursanız 125 cc ehliyet aracı kullanabilirsiniz. Sadece ehliyetinize işletmeyeceksiniz. Yani kazandıktan sonra, Milli Eğitim onayladıktan sonra artık ehliyetiniz 125 cc var demektir.